Böyle miydi senin ile ahtımız? Dağlarına kar mı yağdı, gelmedin. Ömür bitti, tükeniyor vaktimiz. Yollarına kar mı yağdı, gelmedin nazlı nazlı. Gelmedin Leyli Leyli, gelmedin. Yollarına kar mı yağdı, gelmedin nazlı nazlı. Gelmedin Leyli Leyli, gelmedin diyerek feryat eyleme. Benim gibi çekmeyince belli olmaz. Baykuşun misali kaldım yuvada. Bülbül gibi ötmeyince belli olmaz ömrüm ömrüm. Belli olmaz dostum dostum, belli olmaz zaman. Bülbül gibi ötmeyince belli olmaz ömrüm ömrüm. Belli olmaz dostum dostum, belli olmaz zaman. İste kokun gelsin Hacı Bektaş'tan, sana gelen gelsin delikli taştan. Yalvarsam Allah'a gelmez mi baştan? Her zaman yolunu gözlerim babam, gözlerim babam. Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu hallara koyanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir lele. Gitara bul getir, saçlarını yol getir.
Dili bülbül kaşı kemanı getir lele, gitara bul getir, saçlarını yol getir. Dost cemalin benzer güneşe aya, bakamam yüzüne yandırır beni. Aşık kül eyler eyler sendeki ziya, gonca güller gibi soldurur beni. Beni, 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 sevdalım beni, cananım beni. Kaşların bismillah, gözler harami, vurdun yüreğime derdi kelamı. Bir tabip olup da sen sar yaramı, bu senin aşkında öldürür beni. Beni, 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 sevdiğim beni, cananım beni.